Evet, roba tamamlanmış oldu. Artık sadece kolları öreceğim. Şu ana kadar tam on yedi kez artış yaptım. Ve roba boyu da yaka dahil on üç, on üç buçuk santim oldu. Şimdi buradaki roba artış yerindeki iki ilmeğin birini ön bedene dahil ediyorum. Birini de kola dahil ediyorum. Ve diğer ayrım yerine kadar kol ilmeklerini örüyorum. Evet, kol ilmeklerini örüyorum. Yine buradaki iki ilmeğin bir tanesini kola dahil edeceğim. Bir tanesini de arka bedene. Şimdi kol için kırk dört ilmek vardı. Bir buradan ilave ettim. Bir de bu taraftan kırk altı ilmek oldu. Şimdi bu kırk altı ilmeği örerken yine şu ayraca gerek yok aslında. Birkaç sıra ördükten sonra ben şişimi değiştireceğim daha rahat örmek için. Şimdi beni sürekli takip edenler bilir. Ben kolda buradaki baştaki ve sonda iki ilmeği haroşa olarak devam ediyorum hep. Çünkü diktiğimde kol içinden bebeğin kolunu rahatsız etmesini istemediğim için bu şekilde yapıyorum. Ve sondaki iki ilmeğe kadar diğer ilmeklerim ters. Bu şekilde artık sadece bu kol ilmeklerini bileğe kadar, bilekteki lastiğe kadar öreceğim. Eksiltme yapmayacağım. Sadece e, bilek kısmında eksiltme yapacağım. Şimdi bilek kısmına kadar kol ilmeklerini örüp geliyorum. Evet, kol bitti. Kolda kırk altı ilmek vardı. Bu kırk altı ilmeği hiç eksiltme yapmadan e, buradaki haroşaları sayarsak yirmi yedi haroşa sırası boyunca ördüm. E, hem gidiş hem dönüş sıralarında sayarsam elli dört sıra örmüş oldum. Burada bir de ölçü vereyim. Farklı, yani elimiz farklılık gösterebilir. O nedenle kol altından itibaren toplam on sekiz santim örmüş oldum. Şimdi burada lastik örgüye geçeceğim. Aynı zamanda da eksiltme yapacağım.
kırk, kırk altı ilmek vardı. Bu kırk altı ilmeği otuz dokuz ilmeğe düşüreceğim. İki ilmeği ördüm. Şimdi şöyle bir düz, ikinci terste bir tane eksiltme yapıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi tersi yaparken yine ikisini birlikte alarak kesiyorum. iki oldu. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ters ilmekleri örerken yine ikisini birlikte alıyorum. Sayalım aynı zamanda. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı oldu. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, ikisini birlikte alıyorum tersleri. yirmi iki, şöyle bir sayayım. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, üç tane daha keseceğim. Bir düz, bir ters, bir düz. Terslerin ikisini birlikte alıyorum. İki tane daha keseceğim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Terslerin ikisini birlikte aldım. Bir tane daha keseceğim. Bir düz, bir ters, bir düz ve bu iki ilmeği birlikte yine ters olarak aldım. Bir düz ve iki tane haroşa. Çok e, sıralı olarak kesmedim farkındaysanız. Biraz rastgele kestim. E, eksiltmeleri yaptım. Toplamda kırk altı ilmek vardı. otuz dokuz ilmeğe düşürdüm. İstediğiniz şekilde eksiltebilirsiniz. Şimdi burayı, bu kol kısmını, bilek kısmını Normal tek lastik olarak öreceğim. Yakadaki gibi tekstil tipi lastik örmeyeceğim. Yakadaki tekstil tipi lastik örmemin amacı düzgün olsun diye değil. Normalde ben e, tekli lastiğin düzgün olduğunu düşünüyorum zaten. Sadece yakada haroşayla aynı sırada olduğu için şöyle burada haroşayla lastik aynı yerde olduğu için aynı sırada, eğer buradaki lastiği tek lastik yaparsam haroşa büzecekti burayı. O nedenle burada tekstil tipi lastik uyguladım. Etekte de aynı şekilde tekstil tipi lastik uygulayacağım. Onun da yine sebebi haroşalar burada büzmesin diye. O nedenle de buradaki lastiği normal lastik olarak örüyorum. Bir de bazen e, kolu şey olabilir, uzun gelebilir bebeğe ilk zamanlarda. O ne, şimdi mesela bunu bir yaşa göre örüyorum ya. Bebek daha küçükken giydirdiğinizde kolu uzun olabilir, kıvırmanız gerekir. Tekstil tipi lastikte lastiğin ters yüzünü ben beğenmiyorum. O nedenle buradaki kolu kıvırdığımızda da düzgün görünsün diye normal tek lastik yapıyorum. Şimdi bu şekilde tek lastik olarak bir ters bir düz. Yine başta ve sonda iki tane haroşa olacak. Ee, biraz lastik yapıp ondan sonra da örerek kesme tekniğiyle kesip diğer kola geçeceğim. Diğer kola da nasıl geçtiğimi yine göstereceğim. Evet, kol lastiğini de bitirdim. on sıra bir ters bir düz ördüm ve on birinci sırada örerek kesme tekniğiyle kestim. Dikmek için de biraz ip bıraktım. Şimdi buradan başlamıştım örmeye. Buradan örerek kola kadar geldim. Sonra kol ilmeklerini ördüm. Şimdi burada arka beden. Arka beden için arkadan ip bağladım. Şuradaki iki ilmeğin birini arka bedene dahil etmiştim. Arka bedeni örüyorum.
Buraya kadar geleceğim. Bur- buradaki bu roba ayrım yerindeki iki ilmeğin birini arka bedene, birini kola dahil edeceğim. Ve burada da yine bu iki ilmeğin birini ön bedene, birini kola dahil edeceğim. Ve burada kol için olan birer ilmek de dahil kırk altı ilmek. Bu kırk altı ilmeği tıpkı diğer kol gibi örüp bu kolu da bitirip ön bedene geçeceğim ve daha sonra da kol altı birleştirmesini göstereceğim. Şimdi buraya kadar öreceğim ve kola geçeceğim. Sadece bu kolu diğer kolun aynı şeklinde örüp geleceğim. Evet, kollar bitti. Şimdi şurada ön bedenden başladım örmeye. Kola kadar geldim. Bu kolu ördüm. Bittikten sonra burada arkadan bir ip bağladım. Arka bedeni ördüm. Diğer kola kadar geldim. Diğer kolu da ördüm. İlmekler şişten çıktı. Diğer kolu da ördüm. Sonra tekrar buradan arkadan bir ip bağladım. Bu ön bedeni önden ördüm. Arkadan örmeye devam ettim. Kol altına doğru ilerliyorum. Arka yüzde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Ön bedeni ördüm. Şimdi ön bedeni kol altında arka bedenle birleştireceğim. Evet, direkt hiçbir artış yapmadan örmeye devam ediyorum ama biraz sıkılayarak örüyorum bu kısmı. Arka bedende zaten model yok. Arka yüzde bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Diğer kol altına kadar ters öreceğim. Arka yüzdeyim. Arka bedeni örerek diğer kol altına doğru ilerliyorum.
Evet, arka bedeni ördüm. Şimdi ön beden. Ön bedeni birleştirirken yine hiçbir artırma yapmadan ipimi sıkılayarak örmeye devam ediyorum. Ön bedende model var ve model arka yüz örerken düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Kollar düz olarak devam etti. Arkada düz olarak devam edecek. Sadece önlerde model var. Evet, arkayı da bu şekilde gördüğüm şey, diğer ön bedeni de arka yüzde gördüğüm ilmekleri olduğu gibi örüyorum. Evet, kol altı birleştirmesini de yaptım. Bundan sonra artık on bir sırada bir ilik açacağım. Model iki model halinde devam edecek ön yüzde, şey, ön bedende. Bir burada, bir de burada. İki şey, model olarak devam edecek. Arkası düz olacak ve bu şekilde başka hiçbir işlem olmadığı için artık etek ucuna kadar göstermeyeceğim. Etek ucuna kadar modeli uygulayarak ve on bir sırada on bir diş arayla ilk açarak devam edeceğim. Evet, hırkanın artık etek lastiğine geçeceğim. Şurada kaç tane model yaptığımı sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz model sırası örmüş oldum. Son ilikten sonra da bir diş haroşa ördüm. dokuz model sırasını tamamladım ve şimdi artık lastik için önce yine haroşa olarak kenar ilmeklerimi örüyorum. iki, dört, altı, yedi ilmek kenar ilmeğini ördüm. Şimdi lastik örmeye geçeceğim ama lastiği tekstil tipi lastik öreceğim için bir tane ters örüyorum ön yüzde. Düz ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane ters, Düz ilmeği örmeden alıyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Bir ters, düz ilmek örmeden. Bir ters, düz ilmek örmeden. Evet, bütün sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Hırkanın etek lastiğini örüyorum. Tekstil tipi lastik örüyorum. Arka yüzdeyim. yedi tane kenar ilmeğini ördüm. Arka yüzde de düz ilmekleri düz örüyorum. Ters ilmekleri ters örüyorum. Arka yüzde hep bu şekilde düzler düz, tersler ters olarak örülecek. Ön yüzde de yine tersler ters olarak örülecek, düzler örmeden boşalınacak. Bu şekilde yakayı da aynı şekilde yapmıştık. Tekstil tipi lastik. Bu etek lastiğini de tamamlayıp örerek kesme tekniğiyle kesip hırkayı tamamlamış olacağım. Şimdi kolları dikiyorum. Buradaki ilk ilmeğin içine gireceğim. Buradaki ilmeğin içine giriyorum. Girdim. Şimdi buradaki haroşa dişlerinin içine girerek karşılıklı kaydırmadan bir buradan bir bu taraftan. Burada çıkıntılı olan bu haroşa dişinin içine giriyorum. Karşısındakinin yine çıkıntılı olan haroşa dişine giriyorum. Bu şekilde yapılan dikişler kesinlikle hiç belli olmuyor. Düzgün duruyor. İçeriden de bebeğin kolunu rahatsız etmiyor. Arada şuradan ilk noktadan tutup ipi çekerek sıkılaştırmak gerekiyor. Daha önceden de göstermiştim zaten. Tek olarak da haroşa dikişi diye bir videom var. Zaten kol boyunca ikişer tane haroşa örmüştüm. O nedenle başka hiçbir işlem yok. Bütün kol boyunca karşılıklı haroşa dişlerinin içine girerek kolları dikeceğim. Düğmeleri de dikip geleceğim. Evet, hırka tamamlandı. Ee, şimdi ölçüsünü vereceğim.
Beden genişliği yirmi sekiz santim. Hiç esnetmeden alıyorum ölçüyü. Arka ortadan uzunluğu otuz üç buçuk santim. Kol boyuna bakalım. Kol boyu yakadan itibaren otuz iki buçuk santim. Kol altından kol boyu da yirmi yirmi buçuk santim kadar. Evet. Erguvan modeli hırkamız da bu şekilde tamamlanmış oldu. Ee, çok güzel, çok şık bir hırka oldu. Bundan sonraki videoda da bunun şapkasını anlatacağım. Yalnız şapkasını anlatırken e, organik bir iple siparişim vardı. Onu örerken çekmiştim videoyu. Aynı bu modeli kullanarak çektim. O iki yaş ölçüsünde oldu ama bu iple ördüğünüzde üç buçuk numarayla e, ördüğünüzde benim elimle bir yaş ölçüsünde olacak. Bu iki yüz elli metre uzunluğunda bir ip ama markasını falan başında söylemiştim. Ee, bazı yine iki yüz elli metre uzunluğunda ipler daha tok oluyor. Onlar dört numarayla örülmesi gerekiyor. Bu daha ince bir ip olduğu için ben üç buçukla ördüm. Benim elimin sıkılığıyla ve üç buçuk numarayla tam bir yaş ölçüsünde oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğenilerinizle de destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şapka videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.